Evet, yaya bakalım. Düşmanlara dikkat etmeleri lazım. Çok çalışma senesi, yoğun bir sene, disiplinli olmaları gerekiyor. İşte mesleki konularda çalışıyorlarsa kendilerini gösterme, ispat etme, yeni fırsatlar yakalama açısından çok olumlu. Özellikle hizmet sektörüyle ilgili bir şey yapıyorlarsa, finansla ilgili bir şey yapıyorlarsa, yiyecek içecek sektörüyle ilgili çalışıyorlarsa, özellikle finans ve benzeri noktalar da dahil olmak üzere buralarda şanslı noktaları var. Güçlü ve yoğun bir sene olacak ama çok rekabet etmek zorundalar. Ne iş yapıyorlarsa, yapmıyorlarsa da, yani çalışmıyorlarsa bile eşle, dostla, hayatlarındaki işte herkesin bir rekabet ettiği biri olabilir. Bunlar yakınlarında da olabilir. Bunlarla ilgili devamlı bir mücadele enerjisi var ve gizli düşmanlara, gizli alanlarına dikkat etmeleri gerekiyor. Hem işte hem özel hayatlarında gardlarını iyi almaları gerekiyor. Uyanık olsunlar, dikkatli olsunlar. Pozitiftir yaylar. Yani herkese her şeyi kondurmazlar. Öyle haritada özel bir etki yoksa geneli çok pozitiftir. Özellikle yükselen yaylar, güneşi özburcu yay olanlar bu konuda daha da pozitif insanlardır. Hani kendileri öyle baktığı için hayatta herkesin de onlara öyle baktığını sanarlar. Bu sene bu anlamda dikkat etmeleri gerekiyor. Parasal konularda şanslılar, şanslı burçlar arasındalar. Adeta korunuyorlar bu anlamda. Girişimlerle ilgili de hani böyle bir girişim yapmak istiyorlarsa burada özellikle Nisan'la birlikte, Nisan'la Eylül arasında çok şanslı bir dönemleri var. Buradan faydalanabilirler. İlişkilerde Şubat şöyle biraz hareketli olabilir, hop oturup hop kalkabilirler. Hareketli bir sene ilişkiler açısından özellikle Şubat ayı. Mayıs'la Haziran arasında da mücadele çok artacak. Gerek rekabet ettikleri alanlarda çok daha savaşmak zorunda kalacaklar bir sürü şeyde. O anlamda yoğun bir aylar olacak. Özellikle Mayıs'la Haziran ayları. Parasal konularda Şubat ayına dikkat etsinler. Haziran'da da iş ve mesleki konularda ve sağlıkta daha tedbirli olmalarında fayda olacak. 10 Nisan'la 3 Mayıs arası aşk ve ilişkilerde hayli hareketliler, güzel etkiler var diyebilirim sevgili yaylara.